Sen arandın arandın, şimdi gerilme yok. Deli duman alabora kalbim, gel arıyor sebebime sor.
Yakışıklılar. Neyse uzatmayayım.
Toparlayacağım.
Biz Türk erkeklerin garip garip huyları var.
Toparlayacağım.
Montun cebinde haftalarca buruşuk
Ile shit.
Benzo light that shit up, light that shit up.
Fistanlar salmam yok üstüm, elhamdülillah drill müslim. Orman kanunları bize sundu, aslan olduk olmak için üstün. Hır, agalar pır, yüzümüz gülüyorsa havadandır. Buz, Anadolu yakan mır, eks tuşu kardeşi paralandır. Fo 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 fo, bir duman daha koy, taramalı gibi yap, geçerli olsun. Ne anlatırsam anlatayım boş, libidom kadar konuşulmadı flow'um. Oynadık okyanusta stopu, köpek balıklarına karşı fokus. Den canavarının bile kuruz cano elimde zıpkın beyne fokus. Bismillah çektim rastım, cümleyi bozan bir virgül vardır. Etten kemiktensin ve kansız, sen utanma kahpe yıldır utansın. İyi olursan şirinlere rastlarsın, fantastikal isterseni sarsın. Düşman görünce mermiyi sırtlayıp Seyit onbaşı gibi patlatsın. Geçmişinden kaçamazsın, salak olmazsan yakalarsın, canavarsın. Sana et lazım, et bulmak için anahtarsın. Üste dizdim, günde on bin, acımam paraya, tripsi kombin. Çektirmem hatuna tek bir çizgi. Agalar isterse hepsini ezerim, yok illegal, hepsi yasal. Kripto asfalt, üçe katla, evimde saklarım paramı anla. A T M soyulur, ekso asla yersin babacım, sen de yersin. Business İstanbul, kütük Mersin, harbici Türko, var mı dengim? Üst üste dizdim, günde on bin, yüzler kapkara, helal para. Bir şükür ettik yaradanla, ahtapot sekiz kol, biri burada Zentroz baba, balaklava. Bölündü pasta, yok sana hadde, sıcak para nakit hazır bahane. Yok bize çete, sadece aile, yükselir kartel duanla anne. Fistanlar salmam yok üstüm, elhamdülillah drill müslim. Orman kanunları bize sundu, aslan olduk olmak için üstün. Hır, agalar pır, yüzümüz gülüyorsa havadandır. Buz, Anadolu yakan mır, eks tuşu kardeşi paralandır.
Başlattın mı?